Noktasal yakınsaklık örnek soru iki. Bu videomuzda fonksiyon dizilerinin noktasal yakınsaklığı ile ilgili bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Fn reel sayılardan reel sayılara ve fnx eşittir arktan nx şeklinde tanımlanan fonksiyon dizisinin noktasal yakınsaklığını inceleyiniz. Fonksiyon dizimizin x girdileri tüm reel sayılar. Şimdi noktasal yakınsaklığı incelerken bizim fonksiyon dizisinin n sonsuza giderken limitini alacağız. Limit n sonsuza giderken fn x'i inceliyoruz. Bütün x değerleri için ama x eleman r için inceleyeceğiz. Şimdi bunu nasıl inceleyelim? Şöyle bir gidişat ortaya koyalım. X küçük sıfır için bir bakalım. X eşittir sıfır için bir bakalım. Reel sayıların bütün x reel sayılar için bizim bu fonksiyon dizisinin limiti ne çıkıyor? Herhangi birinde sonuç artı sonsuz eksi sonsuzdan birisi gelirse veya herhangi birinde limit yoktur dersek bu parçaların herhangi bir x noktasında artı sonsuz eksi sonsuz veya limit yoktur gelirse noktasal yakınsaklık yoktur diyeceğiz. X büyük sıfır alalım bir de. Önce şu kolay olan x sıfırla başlayalım. Limit n sonsuza giderken x yerine götürüp sıfır koyarsak burada arktanjant n çarpı sıfır olur. Yani içerisi sıfır olur. Arktanjant sıfır nedir? Arktanjant sıfır, sıfır eder. Dolayısıyla buradan limit n sonsuza giderken sıfır gelir ve sonucumuz da sıfır olarak çıkar. Bu parça ile ilgili bir sorunumuz çıkmadı. Gelelim pozitif olduğu parça üzerinden gidelim şimdi. Limit n sonsuza giderken arktanjant n çarpı x. Buradaki x değerleri pozitifse biz n yerine sonsuzu koyarsak içerisi artı sonsuz çıkar. Arktanjant artı sonsuz. Burada da arktanjantla ilgili şunu biliyor olmamız gerekiyor. Arktanjant fonksiyonu pi bölü iki ile eksi pi bölü iki arasında değerleri çıkan bir fonksiyondur. Ve grafiği de şu şekildedir. X değerleri artı sonsuza giderken arktanjant sonsuz pi bölü ikiye yaklaşır. X değerleri eksi sonsuza giderken arktanjant x eksi pi bölü ikiye yaklaşır. Bizim burada arktanjant sonsuzumuz var. Bunun sonucu pi bölü iki çıkıyor. Yine sorunlu bir şey gelmedi.
Bu kısma geldik. Limit n sonsuza giderken arktanjant nx var. Burada x değerleri eksi olduğu için n yerine sonsuz gibi bir değer koyduğumuzda içerisi eksi sonsuz olur. Arktanjant eksi sonsuz çıktı. X değerleri eksi sonsuza giderken bizim arktanjantımız eksi pi bölü ikiye yakınsar. Her x değeri için limit var oldu ve bu limitlerin sonuçları sonsuz eksi sonsuz içermedi. Zaten eksi sonsuz artı sonsuz içermesi limitin var olmadığı anlamına gelir. O zaman burada noktasal yakınsaklık açısından hiçbir sorunumuz çıkmadı. Şöyle diyerek bitireceğiz. Sonuç olarak fnx fonksiyon dizisi fx eşittir eksi pi bölü iki x küçük sıfır, sıfır x eşit sıfır, pi bölü iki x büyük sıfır fonksiyonuna noktasal olarak yakınsaktır. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.